Evet, yılın gündüz kuşağı yarışma programı sunucusu Kadir Ezildi benimle beraber. En hamarat benim. Fox TV'ye gitti ödül. Duygularını alabilir miyim?
En hamarat benim. Bir kere en başta bunu söylüyorum zaten. Aldığımız kaçıncı ödül artık sayamıyorum. Gündüz kuşağında hem eğlenceliyiz, hem samimiyiz, hem hanımlara hem beylere hitap ediyoruz. Bir de özellikle evlerde her zaman bir örnek gösterilen komşu çocuğu var ya. Şu an onlardan bir tanesiyim. Tertiple, düzenle. Hayallerimin peşinden gittim. Şu anda bu başarıyı elde ettim. Çok mutluyum. En yakın zamanda da programımız tekrardan başlayacak. En hamarat benim diyenleri ekranlara bekliyorum.
Başak Burcu musun?
Balık burcuyum. Genellikle temizler Başak olarak adlandırılıyor ama herhalde yükselenim Başak.
Herhalde. Çok memnun oldum. Programına da bakacağım. Gerçekten merak ettim. Çok güzel bir enerji veriyorsun. Harikasın. Nice ödüllerin olsun.
Görüşmek dileğiyle. Kolay gelsin.
Fotoğraf alalım, gitme.